Merhaba arkadaşlar. Uzaktan kumandalı helikopter dünyasına giriş serimizin bu yeni bölümünde sade bir dille profesyonel uzaktan kumandalı helikopterde hangi parçalar bulunur? Bu parçalar ne işe yarar? Dilim döndüğünce Türkçe olarak anlatmaya çalışacağım. Tabi bazı parçaların İngilizce terimler karşılığı olduğu için tam Türkçe olarak söyleyemesem de elimden geldiğince Türkçe söylemeye çalışacağım. Siz de kullanırken Türkçe söylemeye çalışın. Şimdiden teşekkür ederim. Profesyonel helikopter ne demek? İlk önce bunu ele alalım. Profesyonel helikopter demek, servolar yardımıyla swash plate ya da çalkantı tepsisi, çalkantı tabağı üzerinden hareketleri sağlayan, gyrosu bulunan, kuyruk rotoru, ana rotoru bulunan ve ortalama 4 ila 6 kanallı, daha fazla kanal sayısı da olabilir, bir helikopterdir. Bu helikopteri kullanmak oldukça zordur ve ilk adım olarak, başlangıç olarak parçalarını tanıyarak işlemimize başlayalım. Şu anda elimde 450 tip bir helikopter var. TREX 450, COPTERX 450, yani markanın bir önemi yok. Ortalama bu tip modeller, tabii ki orijinali TREX 450'dir. Buna benzeyen ürünlerdir. Yani 450 gördüğünüz zaman mutlaka parçaların birbirine yakın olduğunu ve anlaşılmasının kolay olduğunu göreceksiniz. İlk önce kafa bölümünden, kokpit bölümünden ya da İngilizce tabirle mainframe, ama biz Türkçe söylüyoruz, ana çerçeve. İlk önce ana çerçeveyi inceleyelim. Hiç açılmamış olduğu için açmamız gerekecek paketleri tek tek. Evet. Arkadaşlar, bu gördüğünüz çerçeve 450'lik bir helikoptere ait olan ana çerçevedir. Bunun üzerinde birkaç bölüm bulunmaktadır. Bunları basitçe hemen değerlendirelim. Şu öndeki üst bölüm battery frame denilen, ama biz buna pil çerçevesi, pil yuvası diyoruz. Yani burası pil yuvası. Alt kısım hız kontrol ünitesinin ve diğer ünitelerin bulunduğu, motorun bulunduğu kısımlar. Üst kısım ana milin bulunduğu kısım. Artık arka kısımlarda kuyruğa giden bölümler. Elimde gördüğünüz ana çerçeve karbon fiberden yapılmış olup oldukça dayanıklıdır ve hafiftir. Eğer bu tip kit alacaksanız karbon fiber olması tercih sebebi olabilir. Birinci parçamız. Evet, gelelim ikinci parçamıza.
Kanopi, kep diyebileceğimiz bir parça. Bu parçalar da darbelere dayanıklı plastikten yapılmış olup genelde içleri mikrofiber bez ya da ince bir örgülü bir bez ile kaplıdır ki darbe sonucunda üstteki plastik dağılmasın. Evet. Ana kontrol parçamıza geldik. Evet, bu parça helikopterimizin temelini oluşturan parçadır. Evet. Ana milimiz swash plate denilen parça. Genelde bu parçanın ismi tabi İngilizce terimler olduğu için Türkçe'de çalkantı ya da sallanma aparatı diye de parçası diye de geçebilir. Bu parça üzerinden birçok işlemi gerçekleştirebiliyoruz. 3 adet servo bağlanıyor bu parçaya. Birinci servo pallerin açısını ayarlıyor. İkinci servo kafanın, yani ana çerçevenin sağa sola doğru gitmesini sağlıyor. Üçüncü servo ise ana çerçevenin ileri ve geri gitmesini. Yani çerçeve üzerinde gösterirsek şu şekilde inceleyelim. İleri, geri, sağ ve sol hareketleri sağlayan servo. Bir de demin de bahsettiğimiz gibi pervanelerin, pallerin açısını ayarlayan bir servo vardır. Kullanılan servolar modelin büyüklüğüne göre değişebilir. Mini servo olabileceği gibi standart servolarda kullanılabilmektedir. Üstte gördüğünüz kısım rotor kısmıdır. Yani motordan aldığı enerjiyi buradaki pal, gördüğünüz gibi pal tutucuları vasıtasıyla hareket olarak ne yapar? Helikopterimize güç verir. Şimdi çarklar kısmına geldik. Genelde profesyonel helikopterlerde iki adet çark bulunur. Bir tanesi şöyle ayırarak gösterebiliriz. Bir tanesi ana çarktır. Ana dişli çarkı. Diğeri ise kuyruğa giden gücün verildiği çark sistemidir. Yani kuyruğumuza rotorda kuyruktaki rotorun hareketini sağlayan dişlidir. Hemen kuyruktaki rotor bölümüne de geçelim.
Evet. Elimde görmüş olduğunuz parça kayış aktarmalı olarak, evet, şu şekilde alt dişliden almış olduğu gücü kuyruk bölümüne aktarır. Kuyruğun dönüşüyle helikopterimiz sağa ya da sola burnunu yönünü değiştirir. Yani şu şekilde. Sabit olarak düşündüğümüzde sağa sola helikopterimiz değiştirir ve gyro vasıtasıyla da helikopterimizin stabil durmasını sağlayan bölümlerden bir tanesidir. Bunu da kuyruk rotoru ve kuyruk kayışı. Bazı helikopterlerde kuyruk kayışlı olmayabilir. Mil vasıtasıyla ya da şaft vasıtasıyla da güç aktarılabilir. Evet. Kuyruk yüzgeci parçası. Bu da karbon fiberden yapılmış bir maddeden yapılmıştır. Oldukça darbelere dayanıklıdır. Evet. Bu parçalar ise kuyruk bıçağı ya da kuyruk palleri, kuyruk pervaneleridir. Bunlarda da iki taraf görmekteyiz. Bir tanesi yuvarlatılmış taraf. Biz buna hücum tarafı diyoruz. Bir tarafı da ise ince bıçak gibi olan keskin taraf. Bu tarafta arka kısımdır. Daima rüzgarı karşılayan taraf hücum tarafıdır. Yani yuvarlak olan kısımdır. Evet. CD'miz CD üzerinden bu kiti birleştirmemiz için gerekli olan ekipmanlar ve nasıl birleştirileceğimize dair yazılı açıklamalar mevcuttur. Evet. Diğer bir parçamız iniş takımlarımızın plastik ayakları. Bunların altına şimdi açacağımız şekilde metal kısımlarını da göreceğiz. Evet. Bunlar da bizim iniş takımlarımız oluyor. Alüminyumdan yapılmıştır. Darbelere dayanıklıdır. Hafif olması sebebiyle gerçekten uygun bir şekilde kullanım olanağı sağlar. Sıkıştırma vaziyetiyle helikopterimizi ayakta tutarlar. Yani bu da bizim iniş takımımız oluyor. Evet. Bunlar da pil tutucularımız ve kuyruk bıçaklarımız. Onlara da bir değişik kuyruk bıçakları, kuyruk pervaneleri. Evet, onlara da göz atabiliriz. Şu şekilde. Ve bu da pil tutucularımız, cırtlar. Evet.
Bu görmüş olduğunuz sünger parça ana pali, pervaneyi tutmaya yarayan parçadır. Yani bir yerden bir yere taşırken pervaneleri şuralara sıkıştırarak, ana paldeki iki bıçağı sıkıştırarak daha rahat bir şekilde taşıyabiliriz. Bu da sırt birleşim yüzgecimiz. Yani iki adet yüzgeç bulunmaktadır profesyonel helikopterlerde. Sırt yüzgeci ana çerçeveye bağlı, kuyruk yüzgeci de tam rotorun arkasındadır. İki adet yüzgeç parçası vardır. Bunlar da karbon fiberden yapılmış parçalardır. Şimdi gelelim kuyruk parçalarına. Evet. Birinci parçamız tabii ki gördüğünüz üzere kuyruk parçası. Kuyruk daha doğrusu. Kuyruğun üzerinde bir adet tel görmekteyiz. Bu tel kuyruğun sonundaki evet rotoru hareket ettirerek helikopterimizin stabil kalmasını sağlar ve yön almasına yardımcı olur. Kuyruk borumuz. Evet. Bunlar da yüzgece bağlı parçalarımız. Sırt yüzgecine bağlı. Helikopterimizle kuyruk arasında, ana çerçeveyle kuyruk arasında bir destek sağlarlar. Bunlar da önemli parçalarımızdandır. Evet. Şimdi geldik flybar denilen parçaya. Flybar, pallerin dönme direncini düşüren bir parçadır. Bunun da hücum tarafı, yuvarlatılmış kanat tarafı ve ince tarafı bulunmaktadır. Flybar'da klasik olarak görebileceğimiz yer ana pallerin, evet, ana pallerin şu gördüğünüz alt kısmındadır. Değişik tiplerde olabilir. Uçağımızın kontrolüne göre küçük, büyük, yuvarlatılmış, ağır ya da ince flybar ya da stabilizer parçalar, denge çubukları bulunabilir. Şimdi gelelim pallerimize. Evet. Pallerimizin yapısı çok önemlidir. Elimde görmüş olduğunuz paller başlangıç seviyesi de bir pallerdir. Eğer üst seviye olursa karbon fiber paller ya da bıçaklar kullanılabilir. Bunlar da iki adet tarafı bulunmaktadır pallerin ya da ana pervanelerin. Birincisi rüzgarı karşılayan hücum tarafı. Bunlar yuvarlatılmış taraflardır. İkinci tarafı ise bıçak gibi olan ince tarafıdır.
Dönüşe göre, yani pervanenin dönüş durumuna göre değerlendirdiğimizde saat yönünden iki tarafında aynı yöne bakması gerekir. Ancak bu şekilde bizim helikopterimizin uygun bir şekilde uçması sağlanır. Tek palli bir helikopterdir, profesyonel helikopter. Evet. Bunlar da evet, pil tutucular ekstra, çift taraflı bant ve modelimizi birleştirmemiz için gerekli olan vidalar ve kullanacağımız, evet, şuradan da göstereyim, maddelerdir. Genel olarak tavsiyem, bu hobiye girecekseniz kesinlikle 6 kanallı bir helikopter, set bir helikopterle, profesyonel bir helikopterle başlamayın. İlk videoda gösterdiğim gibi mini bir 3 kanallıyla başlamak, artı üzerinde jiroskop, gyro sistemi olan sizin ihtiyacınıza cevap verecektir. Eğer hobi ilerletirseniz bu tip bir helikoptere de başlayabilirsiniz. Genel olarak anlatmak istediklerim bunlar. Diğer bölümlerde elektronik ve helikopterimizi birleştirme üzerine duracağız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi çalışmalar diliyorum.